Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta çok popüler olan bir şey yapacağız. TikTok hayat hilesi.
Herkese merhaba.
Tam hile denmez.
Bilge sen de merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Tam hile sayılmaz.
Anne, aya. Baba, baba.
Bay bay merhaba.
Arkadaşlar slime oynuyoruz. Slime'a bir benzer çok güzel bir şey siz de biraz sonra göreceksiniz. Yani slime zararlı, içinde borakslar.
Katı ve sıvı hamur mu diyorsun?
Hayır bekle anne, sürpriz olsun. Bulaşık deterjanından yapılıyor sonuçta slime işte bulaşık. O sonuçta zararlı ama bu hem eğlenebileceğin slime gibi hem de
Abla, ne kadar?
zararlı olmayan bir şey. Onun için malzemelerimiz su, herkesin evinde olan. Bunda da su var. Bir de nişasta, ister mısır nişastası, ister normal nişasta. Biz mısır seçtik genellikle çünkü mısır nişastası kullanılıyor.
Ayo! Ayo!
Sizde hangisi varsa onu kullanın. Ben Bilge için de tabak aldım çünkü Bilge durmayacak ve o da isteyecek. Bundan dolayı hazırlıktan geldik. Bir de kavanoz benim. İlk önce o zaman Bilge kendiminkini yapıyorum. Bilge isterse koyarım. İlk önce mısır nişastamızı döküyorum. Açabilirsem aynen. Oo çok şey. Şöyle.
Evet.
Böyle.
Nişastamız bu.
Normal un.
Anne böyle böyle.
Acaba bu şeyden undan olmaz değil mi?
Evet.
Yok yok, undan olmaz. Undan şey oluyor.
Mısırın öğütülmüş anneciğim, mısır nişastası.
Evet biraz döküyorum.
Çok fazla öğütülüyor.
Evet bu kadar yeterli. Yavaş yavaş ekleyeceğim.
Evet, şu kadar koyduk. Onu gösterelim.
Bir daha eklerim. Kıvamı tam olmasa Bilge. <laughs> Dur abla. Musluk suyu içmesin. Şöyle döktüm birazcık. Evet. Yoksa ilk önce şey mi dökecektik?
Bilge şok. Bilge şok durumunda. <laughs>
Yoksa ilk önce... Aa, olmaya başladı. Tabii bu kadar az olmaz. O kadar az.
Altın gibi değil mi? Dur Bilgeciğim, o kadar dökmeyelim anneciğim.
Ya ne yaptın?
Bilge de yardımcı oldu sana. <laughs>
<laughs> Bunu koyuyorum çünkü bu olmayacak anne, bu kadar su konulmaz.
Bir dakika ekleyelim, nişasta ekleyelim, hiçbir şey olmaz.
Hayır olmaz. Bilge'ye dökeceğim bunu. Al, hak ettim Bilge bunu. Al. Suları çünkü. Tamam, istemiyorum.
Tamam, istemiyor Bilge.
O beni izliyor. Bilge çok su döktü. Bu kadar su dökülmemesi gerekiyordu.
Evet, Bilge asistandı ama biraz suyu fazla kaçırdı.
Oo, ben de fazla kaçırdım ondan dolayı.
Aslında ondan aynen öyle.
Bunu ekleyeceğim.
Aynen öyle.
Tamam. Sana ne oldu Bilgeciğim? Şaka.
İnşallah yapabiliriz. Emin değilim, bakın.
Hanım pişirdi.
Bakın atlamamaya başladı sıvı olduğu için. Bakın şöyle çok sert bıraktığımızda şey oluyor. Bundan daha fazla yapacağız tabii. Birazcık daha döküyorum.
Ay.
O ne dedik?
Ay.
Ama o ne dedik?
Ay.
<laughs>
Ben de soktum.
Bakın tam kıvamı yakaladık. Çok güzel oldu. Şöyle.
Böyle ya.
Anne şöyle.
<laughs>
Hayatım lütfen.
Şöyle.
Bir dakika video çekiyoruz.
Oğlum. Çekince bana. Ay.
Yendim battı.
Babamız bilerek yapıyor.
Sabah
Evet.
<laughs> Bizi sabote ediyor.
yardım. Her yerdim battı.
Ne oldu anneciğim?
Oo, çok güzel oldu.
Sen ne yaptın o sırada?
Oo, bu sefer fazla kaçır.
Tadına mı baktı?
Oo, çok güzel oldu. Tam kıvamını tutturduk. Bakın şöyle o kadar sert ki.
Yok anneciğim, abartma istersen.
Niye?
Niye vuruyorsun? <laughs>
Ya çok sert olduğunu göstermeye çalışıyorum. Şöyle şey çok sert. Ama elime alıyorum. O gerçekten çok sert ama bakın.
Up, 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 bak.
Sıvı oluyor. İlk önce çok katı.
Hadi böyle.
Gerçekten.
Upa, upa, upa,
Bunu bir iki sefer yapabilirsiniz eğlencesine.
Bilge ve babası bizim videolarımızın. <laughs> Allah Bilge.
Hop. Gerek.
Şuradan yapalım. Peçetemiz.
Aşağıda dedi.
Hadi sil anneciğim onu.
Çok güzel.
Sil.
Ne diyorsun lan?
Evet.
Bakın. Aa, eriyor, gördünüz mü? Çok güzel bir kıvam tutturduk gerçekten. Ben buna oynarım. Kaç gün dayanıyor bilmiyorum. Eğer kapalı tutarsa.
Ana buraya koy.
Ya bunu yapabilirsiniz. Bir iki kere yapılır eğlencesine.
Evet, buraya koydum, buraya koy.
Slime yerine yapılacak en güzel şey bence. Daha hem eğlenceli.
Kızım parayla aldık onları. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Evet. <laughs>
Anne bunu at. Anne bunu at.
Çok eğlenceli. Aha, bakın. İlk önce böyle yapalım.
Bakalım biraz daha yavaştan.
Bakın semsert değil mi? Eriyor bir.
Göster, avucunun içini aç anneciğim.
Eriyor, eriyor.
Çok, gerçekten çok enteresan.
Çok kolay malzemeleri. Bir nişasta. <laughs>
Baba bak.
Evet, gayet güzel.
Şaşırdan şarkı geldi.
Evet.
Anne şurada
<laughs> Bitirelim mi? Bu bardağı tanıtmadık.
<laughs> Bitirelim.
Bunun özel boyaları var.
Anne bana adım
Evet, bardağı gösterelim hadi.
Şöyle bardak.
Biz onu yazmıştık.
Ben yazacaktım. Halam göndermişti. Annemgil yazdı. Annem yazdı. Çok eğlenceli.
Allah o kadar... Heh, Bilge'den alalım onu. Her taraf nişasta olur yoksa.
Çok eğlenceli. Gerçekten. Çok kötü kokuyor ama.
Kötü kokuyor.
Anne. Anne.
Evet. Hadi. Bay bay yapalım.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Baba. Bye bye.
<laughs>
Ya ayrılamıyorum. Çok eğlenceli. Sertken bir anda sıpsıvı olması çok güzel.
Anne
Ne senin anneciğim? Ne?
anne. Geçmiş.
Ne anneciğim?
Hop.
Hop. Anne benim
Hop. Hangisi anneciğim?
şunu.
Hangisi?
Bunu.
Çok güzel.
Bakayım bir.
Ayrılamıyorum.
Bizde.
Oyun oynuyor babam. Video bitmeyecek.
Anne dedi.
Hadi bitirelim artık anneciğim.
Aynen.
Hadi.
Çok eğlenceli. Diğerki videomda da bu kaç gün durduğunu söylerim size.
Açacaktım ben.
Yani en fazla 5 gün.
Ah.
O kadar bile olmaz yani. 2-3 gün. Kapalı ve şey tutmanıza lazım.
Aa, bak abla bak ben de soktum. Ay çocuğu geldi.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna gelelim.
Gözlüğü sokmayalım anneciğim.
Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çocuğu.
Kokusu gerçekten çok kötü.
Hayır, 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 hayır.
Bu videonun da sonuna geldik. Hadi bay bay diyeyim. Zaten tekrarlanmıyor.
Tutkal gibi değil mi? Biraz tutkala benziyor.
Bak.
Hadi bakalım, bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Cemre doyamadı. Bay bay.
Oha doymadım.